İlimden Medeniyete.
Merhaba kıymetli dinleyenlerim. Bir İlimden Medeniyete programında daha sizlerle beraber olmaktan dolayı sevinçliyim, mutluyum. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın halledemediği, daha doğrusu oğlunun, babasının halledemediği, Yavuz Sultan Selim Han'ın halledemediği Rodos meselesi halletmek elindeydi de işte orada takdir ilahi ona nasip olacakmış. Kıbrıs o sene tamam dedi, bu babası bunun çok şiddetliydi, korkuyordu Yavuz Sultan Selim Han'dan. Hemen dedi bu oğlanı bir, bir deneyeyim. Ve tabii orada da komutan Rodos, Hristiyanlık merkezi. Her iki gruptan da, hastaneciler grubundan da, savaşçılar grubundan da, iki gruptu bunlar. Savaşçılar grubu işi yürütemedi efendim. Beceremediler. Savaşçılar grubu da beceremediler. Çünkü bu ikisinin de davaları papaların kendilerine söylemeye çalıştığı şeyleri uygulamaya gayret ediyorlardı. Yani biz dünya insanlığına Hristiyan olun diyoruz ama nasıl olun diyoruz? Onu bilemediler efendim. Bildiler de bilemediler. Çünkü istiyorlar ki onlar din adamı Hristiyanlıkta Her şeyin başı. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Nasıl her şeyin başı ya? Demek Allah Teala haşa e, İncil-i Şerif'i gönderirken işte dünyadaki e, üç e, mukaddesi temsil eden bir papa kulu olacak. O ölünce yani onu diğer benim kırk tane akıllı papa kulum seçecek. Bir papa kulum daha gelecek. Bir papa, papa kulum daha gelecek. Ya sen yaratıcıysan yarat da koy da. Yok canım ya, biz Allah'a inanıyoruz. E peki nereden çıkıyor bu dünyadaki vekiller? Efendimiz aleyhissalatü vesselam Allah'ın peygamberiydi. Celle Celaluhu. Benim vekilimsi buyurmadılar. Allah'ın peygamberiydi. Habercisiydi. Dini öğreticisiydi. Bütün gökyüzünde çıkılacak bütün katlara çıktı. Geri döndü geldi. Ama gene aynı peygamber. Peygamberlik makamı bu. Bunlar peygamberlik makamını kutsiyete böldüler, bölüştürdüler. Baktı ki Vatikan'daki adam, ya biz o üçlü ilahın işte tek temsilcisiyiz. Oo ya çok havalı ya. Papa'nın şöyle iyi gününde bir gitsek de konuşsak efendim, biz de orada zorluk çekiyoruz, çok uzaktayız. Yani siz daha iyi bilirsiniz ama acık da bize ucundan bunun böyle senin yapacakları kadar büyük değil tabii de biraz küçüklerinden acık bize, bize de versen ya. Verdim gittiler dedi. Çünkü o da onlara muhtaç. Onlar illa bu papanın dediğini yapacaksın diyecekler. Onlara muhtaç. Hani ulvi din? Hani yaratanın gönderdiği din nerede?
Nerede? Niye de sen o T gibi olan harfli, harfli, harfi boynuna takıyorsun ilah adına? Yapma ya. Sen Allah Teala'nın gönderdiği ilahi din diyorsun ve bir heykelle temsil oluyorsun. O heykeli de karga fark etmiyor. Yüksek yere koyduğun için geliyor üstünü de kirletiyor. E ne olacak arkadaş? Ne edeceğiz şimdi? Ne edeceksen et. Evet, Rodos, Irak'ın seferleri gibi, hatta şairin manzumelerinden Bağdat'ta iken padişah dönem bir diğer ismi Fuzuli olan görüştüğü anlaşılır. Hayali için bu, bu baht açıklığı çok sürmedi. Hamisi olan İskender Çelebi'nin ve ardından da İbrahim Paşa'nın vefatlarıyla parlak günler, adının çok anıldığı günler gerilerde kaldı. Sadrazam Rüstem Paşa malum e, e, padişahın da yakınıdır. Efendim, daha çok dönemin bir diğer şairi Yahya Bey'i daha tutardı. Yani bunlar böyle siyasetçi tutarı falan değil efendim. Sakın yanlış anlaşılmasın ne olur. Yani o siyasetçi, bu siyasetçi, işte memleketi şairler, siyasetçiler Olur mu? Avrupalıların hayatlarını anlatıyoruz, savaşlarını anlatıyoruz. Görüyorsunuz ne kadar vicdansızca, insafsızca, merhametsizce havadan filelere sarılmış koca bir tümeni indiriyorlar. Niye indiriyorsun? Harbin mi var? Yok yok yok, yok, harbim yok. E kardeşim, harbin varsa evvela bir ikaz et şu adamları. Bak geliyorum ha. Tek durun yerinizde la. Erzurumlu öyledir. Tek dur. Tek durmazsa ondan sonra git. İslamiyet bu ikazı emretmiş. Sense gizliden gizliye hep. Gizliden gizliye. Nerede geliyor bu koku ya? Bir mazot kokusu. Ha şu şeyde, falan memlekette, falan şehirde. Tamam işte ya. Oraya bir kaza olsun, bir şey olsun, bir uçak düşsün falan filan. Tedbirler alırken o şehirde alıverelim. Vay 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 vay. Hem bal yiyelim diyor, hem de balın mumsuz yerinden fakat peteğinin içinden alıp yiyeyim diyor. Beyefendi olmaz. Yiyemezsiniz. O balı yiyemezsiniz. E ben yerim. Kendi bilirsin arkadaş. Sen kararını vermişsin. Kellen de giderse onu da ben bilemem. Diyen vardı dünyada. Bu diyen dünyadan kaldırıp güya onların inançlarına göre Allah'ın devleti var. Allah'ın devleti var. Tek tanrılı. Evet. Diğerleri düşman tanrıların devletleri. Bunların hepsinin öldürülmesi lazım. Kim söyledi?
Papa, duydun mu beni? Kim söyledi? Öyle. Dünyada bir tek Tanrı, o da İsa Aleyhisselam. Meğer ona peygamberlik, tanrılık bitiştirmesini dünyada papaları da baş yapmak için uydurmuşlar efendim. Yani dünyadan uhreviye bir geçiş köprüsü. Ya Allah Teala böyle köprüyü yaratmaya haşa kadir değil miydi? Sen buna iş arayacağına senin adamların hepsi putperest oldu. Ona ne diyelim? Hristiyanlık böyle mi? Yani sık sıkı sıkı hemen efendim bir yere bir heykel dikiyorsun. Gidip de sağını solunu öpüyorsun. Bir de dumanlı yanan bir mum sallıyorsun. Tamam, orası temizlendi. Ya arkadaş, bu dünyanın en gelişmiş bilgisayarı bile böyle bir anda hop temizlemez. Ondan sonra bakıyorlar ki insanlar kesmiyor, vaftiz çıkarıyorlar. Vaftiz. Vaftiz olacak. Olması lazım. İyi de niye ya? İşte vaftiz olacak. Böylece kıymetli dinleyelim. Bu meseleyle programın sonuna iyice yaklaşmış olduk. İnşallah bunları ileride daha anlatacağız. Yani vaftiz etme bir Hristiyan aleminde kim vaftiz edecek? Herhalde Papa. Papa'nın olmadığı yerde kardinal. Onun olmadığı yerde papaz. Hayda. Bu dünyadaki rütbeler gibi oldu ya. Hani sizin uluhiyet bağlantınız? İslamiyet'te bu bağlantı yok. Olamaz da. Siz beceremediniz.
İlla dünyalık olsun istiyorsunuz zaten. Sizin dediğiniz olsun istiyorsunuz. Tanrı'nın böyle bir emri kitaplarınızda olsa da onu görmezden geliyorsunuz. Bu insana böyle iliştirilmesi lazım diye. Bir izolemant bulmuşsunuz, o izolemantta yapıştırıyorsunuz. Kıymetli dinleyenlerim, bir ilimden medeniyete programımızı daha böylece sona gelmiş bulunuyoruz. Hoşça kalınız efendim.
İlimden Medeniyete.